Şahlar, efendim avşarlar, çürükler bilmem neler de ama bunlar anlatılırken işte Hacı Kalluşa gibi çok sayamadığımız şeyler. Herkes bu bir şeydir, kabileleri anlatır. Mesela Göçeroğulları sizlerden gibi, işte bize Kartazanlar gibi yani söylenir. Sayın Başkan'a Avşarlar dediği gibi buradan baş. Bu şiiri adam yazan kim? Kartazanlar. Kartazan. Şimdi esasında Aşırveli'nin biz torunuyuz. Yani Güzelyurt'un ilk kurucularından ilk defa Uğurpınar'a geliyor. Uğurpınar'a geldik, hatta Uğurpınar'da Aşırveli'nin şeyi var. Aşır'ın cevizi var. Orada. Hatta orada. Daha sonra ilk gelenler de onlardan sonra.
Konsantrasyonu bozma ya.
Lafa limon sıkacaksan lafa, hayır şimdi orada. Lafa limon sıkacaksan sonra mikrofonu sana veririm. Altında kalırsın.
Yok.
Ya şimdi
Dur şu.
bu Ya şimdi Kartazan, Kart Hasan, Eke Hasan. Şimdi üç tane Karaahmetler, Korkmazlara Kartazanlar ve Özbaylara da Efendiler deniyor. Kart Hasan, evet. Kart Hasan ha, düz şey. Ya hani bizde Ali Osman demez ne der, Ali Osman demez de ne der? Ali Osman der işte. Yani onun gibi. Şimdi bu şiiri getirmiş de burada şeyi bir yazmış. Esasını anlatırken olay şu. Uzun olur Çaloğulların yılanı.
Bir dakika, bozma ya, bozma bir dakika ya. Bozma ya.
Kara Ali söyler bitmez yalanı. Hacı Kalluşa hiç kaçırmaz talanı. Şeyhoğulların yozluğundan ne haber? Çürük Ali bekçi gibi bir reis. Kelveli yanında parasız seyis. Hamoğulların cümük denen o meyyus, yani meye düşkün, içki yanlı, diri oğlak yüzlüğünden ne haber?
Diri.
Almanya'da tabarların avara, Kelomarlar gitmez olmuş davara, Ceyhan'daymış çekirgenin gavara, çocukların azlığından ne haber? Zullut cümiye su çekiyor bir çaya, hamamda tellakmış şu kekeşkaya, ekmek füze olmuş yan Bekir yaya, un dağıtır yazdığından bir haber. Topal Salih diplomasız avukat amcam. Her seçim adaydır çermeden cevat. Gollük Musa bulamadı bir avrat. Bekarlıktan, bezliğinden bir ne haber? Ali Hoca usta olmuş duvarda. Kilci Halil ömür harcar davarda.
Değirmenci un çekiyor zavarda. Arık Veli küstüğünden bir haber. Kızmış zaten orada da. Bunu zavar çektiğinden sonra böyle getiriyor. Aldığını, verdiğini unuturlar hışmanlar. Götürdüğünü hiç getirmez avşarlar.
Ha, doğru, doğru valla.
Gece yarısı ırgat bırakır tabarlar.
Esasdan mı?
Topal dayı gezdiğinden bir haber. Topal Cümük belediye çöpçüsü. Çolak Mahmut dükkanların bekçisi. O da bekçi zaten. Açlığa itilmiş köy emekçisi. Beyhudi'nin kızdığından ne haber? Bu daha çok ama bu kadar hatırımdaki onlar. Onun için teşekkür ederim.
Hocam. Hocam bu imkansızlıklarda boğulmakla bu şiir herkesi geçmişe götürdü değil mi arkadaşlar? Osman Kağaları söylemedin, Osman Kağaları. Hasan abi, Osman Kağaları söylemedin. Osman Kağaları.
Ya o kadar uzun ki.
Evet, çok uzun, evet, arkası var. Bunu kim yazmış biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu rahmetli Ali Koca var ya, Ali Koca. Ali Koca'nın bir eseri bu. Evet. Ha, Ali Koca, evet. Mikrofonu kapattım.